Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. ECA Kombi'de E03 hatası. Nedeni gidiş ve dönüş sıcaklığının 90 dereceyi aşması durumunda meydana gelir bu hata. Çözüm yolları: kombinin tesisat su vanalarının açık olduğundan emin olun. Kombi kış modunda bu hatayı verdiyse en az bir radyatörün vanalarının açık olduğunu kontrol edin. Üçüncü olarak reset butonuna basın. Son olarak reset sonrası problem hala devam ediyorsa ECA yetkili servisiyle iletişime geçin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.